Asgari ücret pazarlıkları görüşmeleri sürüyor. Bakalım şimdi neler oluyor orada. DİSK en az 3800 Türk lirası olmalı dedi.
Asgari ücretle geçinemiyor. Kıt kanaat geçinmeye çalışıyor. Sağdan soldan borç alarak aile desteğiyle geçinmeye çalışıyor.
2021 yılı asgari ücreti pandeminin yarattığı gelir kaybı ve artan giderler dikkate alarak hesaplanmalı. 2021 yılı asgari ücreti net 3800 lira olmalıdır.
Rakam veren ilk işçi sendikası DİSK oldu. Asgari ücretin net 3800 lira olmasını istedi DİSK. Alım gücünün düştüğü, giderlerin katlandığı bu salgın döneminde en çok da asgari ücretliler mağdur oldu. Üstelik her 10 çalışandan 4'ü asgari ücretli. Yani milyonların gözü bu zamda.
Salgın döneminde evet asgari ücret farklı hesaplanmalıdır. Vergi ve kesinti yükü kesinlikle ortadan kaldırılmalı. Brüt asgari ücret net olarak ödenmelidir.
Asgari ücret görüşmelerinin ilki 4 Aralık'taydı. İşçi, işveren ya da hükümet tarafından herhangi bir rakam telaffuz edilmedi. DİSK, önceki senelerde olduğu gibi net talebini açıklayan ilk işçi sendikası oldu. Mevcut asgari ücret 2324 lira. DİSK %63,5 zamla bu rakamın 3800 liraya yükseltilmesini talep etti.
Asgari ücretin yoksulluk sınırında olması lazım. Yani bu da 5500-6000 civarında. Bunun altında zaten insan ölmüş demektir.
2003 yılında bir asgari ücretli yıllık tutarı ile ücretinin 25 Cumhuriyet altını alabilirken 2020'de yıllık geliriyle bir asgari ücretli sadece 10 tane Cumhuriyet altını alabilmektedir.
DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na göre asgari ücretin yıldan yıla erimesinin yanı sıra her geçen sene asgari ücrete mahkum olanların sayısı da artıyor. Türkiye'de asgari ücret ortalama maaş haline geliyor.
Türkiye bir asgari ücretliler toplumu haline gelmiştir. 2010'da Türkiye Avrupa'da Türkiye'den daha düşük asgari ücrete sahip Avrupa ülkeleri arasında 12 ülke vardı. 2020'de bu sayı 3'e düştü. Son dolar verileriyle baktığımızda sadece Arnavutluk verilerinin daha düşük olduğunu görüyoruz.
Asgari ücrette son sıralarda Türkiye. Ancak asgari ücretli sayısında açık ara lider. DİSK'e göre tüm çalışanların %43'ü asgari ücretli. Oysa bu oran Fransa'da %8, İngiltere'de %5, Almanya'da %2, Belçika'da ise %1 seviyelerinde.
Avrupa'da benim yakınlarım da var. Oranın hayat şartlarına göre maaş alıyorlar.
DİSK'in dikkat çektiği önemli bir konu da asgari ücretlinin vergi yükü. DİSK'in araştırmasına göre brüt asgari ücretin %33'ü vergi ve kesintilere gidiyor. Yani asgari ücretli 365 günün 122 gününde vergi ve kesintiler için çalışıyor.
Bu nedenle DİSK yeni yılda asgari ücretin tümüyle vergi dışı bırakılmasını talep ediyor.
Asgari ücret tümüyle vergi dışı bırakılmalıdır ve bütün ücretlerin asgari ücret düzeyindeki miktarı da yine vergiden muaf olmalıdır.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu 15 Aralık'ta yeniden toplanacak.
Bakalım muhalefette kim ne kadar istemiş asgari ücret için?
Asgari ücreti vergilerini de tekrar düzenledikten sonra net olarak 3300 Türk lirasına muhakkak çıkarınız.
Asgari ücretin en az 3100 TL olması ve asgari ücretin vergiden muaf olması gerekmektedir.
Milyonlarca işçinin gözü işçi konfederasyonları, işveren ve iktidarın asgari ücret masasına çevrilmişken muhalefet de beklentisini, önerilerini açıklıyor. Davutoğlu 3300 dedi, Kılıçdaroğlu 3100. Tüm liderlerin gündeminde asgari ücrete yapılacak zam.
Çalışanların neredeyse yarısının aldığı ücret biliyorsunuz asgari ücret. 4 kişinin yaşadığı bir ailenin asgari ücretle geçinebilmesi artık mümkün değil. Bizdeki bu asgari ücret tüm dünyada artık ucuz işçilik gözüyle bakılan Çin'in bile gerisine düştü.
Brüt asgari ücreti 3000 liraya çıkarıp asgari ücretli çalışanımıza brüt kazancının tamamını ödeyelim.
Asgari ücretten vergi kesintisi yapılmamasını istiyor muhalefet. 3000 liranın altında rakam dillendiren de yok.
Önce asgari ücretten alınan vergiler ve primler düşülmeli. Bunu düştüğünüz zaman kendiliğinden 2900 liranın üstüne çıkar. Bunun da üzerine en az enflasyonun üstünde olmak kaydıyla %7'lik en az bir zam gerekir.
Asgari ücretin açlık sınırının altında olması kabul edilemez. Asgari ücretle geçimini sağlamaya çalışan yurttaşlarımızın insani yaşam koşullarına kavuşabilmesi için asgari ücretin en az 3100 TL olması ve asgari ücretin vergiden muaf olması gerekmektedir.
Bugünkü asgari ücret artık açlık sınırının da altında kalan bir ücret haline geldi. Kış geldi. Elektrik faturası, doğalgaz faturası kapıda. Vatandaş artan bu pahalılıkta karnını mı doyuracak? Çocuğunun uzaktan eğitimi için tablet mi alacak, bilgisayar mı alacak, kirasını mı ödeyecek?
Sağa sola, yandaş müteahhide, israf yatırımlarına, çarçur ettiğiniz kaynaklarımıza dağıttığınız rakamlara göre 3300 Türk lirası devede kulaktır.
3000 ile 3300 arasında değişiyor muhalefetin dillendirdiği rakam. İktidar cephesindense rakama ilişkin en küçük bir açıklama yok.
Asgari ücretin ne olduğu kadar belki de daha fazla önemli olan şey Türkiye'de çalışanlar arasında kaç kişinin asgari ücretle çalışmaya devam ettiği. O kadar önemli ki, o kadar önemli ki bu bizim pek çok ekonomik açmazımızı açıklayabilecek bir bakış açısı. Bunu şimdi detaylarına girmeden diğer haberlerle devam edeceğim. Son bir dakikada eğer ölmez sağ kalırsak ele alacağız efendim. Şimdi Bir de icra dosyalarımız var. Özellikle bu 9 aylık salgınla beraber iyice kabaran dosyalardan bahsediyoruz. Neredeyse 23 milyon takipteki dosya sayısı resmi rakamlara göre, muhalefete göre daha da fazla.
Nereden baksan bir milyona yakın borcumuz var piyasaya. Çalışarak ödeyeceğiz. Bu şekilde çalışamıyoruz. 30 tane icraat dosyamız var. 30 tane.
Mesaiye gelir gibi bir aydır hep aynı adreste müteahhit Cebrail Karabulut. Çünkü 30 tane icralık dosyası, sırtında dağ gibi borcu var. 30 yıllık birikimi, emeği, alın teri icra mahkemesinde.
Çalışıp işte kazanıp geçinmeyi düşünüyorduk ama nereden nereye geldik? Gidip gidip geliyoruz. 30 gündür pandemiden dolayı Ankara'da yatıyor. Ne alacağım alabiliyorum ne vereceğim verebiliyorum. İcralar, tepeciler, mepeciler hepsiyle uğraşıyoruz. Kendimizi daha düze çıkaramadık.
İki çocuk babası Cebrail Karabulut icra dairesi kapısındaki tek örnek değil. UYAP yani devletin resmi verilerine göre toplam icra dosyası sayısı 22 milyon 852 bin. CHP'nin ekonomi raporuna göre ise icra dairelerinde takipteki dosya sayısı 31 milyonu aştı.
Ne yapsın, milletin ödeme gücü yok. Yani tıkandı kaldı millet.
Ne kadar borcunuz?
10 bin liranın üzerinde. İşsizlik, maddi durum bozukluğu. Benim taksitli borcumdu. Hepsini birden icraya verdi. Ondan dolayı ödeyemedim.
Kimi nasıl olsa taksitle deyip aldı, kimi geliri olmadığı için kredi kartlarına sarıldı. Üzerine bir de kredi borçları eklendi. Hatta birçok esnaf pandemi nedeniyle kepenk indirdi. Hal böyle olunca borçlar katlandıkça katlandı ve ödeme gücü olmayanların geldiği adres işte burası, icra müdürlükleri.
Pandemiden dolayı da işsiziz şu anda. Ücretsiz izne ayrıldık.
50 yaşındaki Numan Şahin de pandemi mağdurlarından. 9 aydır işsiz, borçlandı. Borcunu borçla kapatmaya çalıştı ama deyim yerindeyse batağa saplandı. O da icralık Kamil Göktepe'de.
3 milyarlık borç 10 bin lira olmuş. Geliyorum 15 bin lira diyorlar. Keyfine borçlanmadım ben. Geçim sıkıntısından dolayı borçlandım.
İcralık dairesine düştüm. Onu ödeyemedim. Eşim yok, maaşım yok, hiçbir yerden bir gelirim yok.
2008 yılında 8 milyon olan icra ve iflas dosyalarının sayısı 2018 yılında 20 milyona çıktı. 2020 biterken resmi rakamlara göre 22 milyonu aştı. İşsizi, müteahhiti, esnafı, ev hanımı hepsinin buluştuğu yer Ankara Söğütözü'ndeki icra mahkemelerinin müdürlüklerinin binası.